Çiçeklerim penceredeydi. Şu an kış üşümesine ihtiyaçları var. Yazın daha çok çiçek açmaları için. Aslında bu bir stres. Yani bitkiyi strese sokup kendi zevkimiz ve isteğimiz doğrultusunda çiçek açması için böyle bir işlem yapıyoruz. Belki de bitki kış üşümesini istemiyor. Yani belki de ılık bir yer istiyor. Bilemiyorum. Ceylan gözü sardunya. Ama bütün bilgi kaynaklarında kışın üşüsün, işte yazın bol bol çiçek açsın diye söyleniyor. Keşke bitkilerin dili olsa da biz de anlasak. Burada Hüsnü Yusuf çok güzel tohumdan çoğaldı. Yine seradan küçük bir torbada, 2 liralık torbalarda aldığım ve beni mutlu eden çiçeklerden bir tanesi. Tohumlarından bahçeye ektim. Orada da çok güzel yeşerdi. Sonra marketten aldım tohumlarını. Onları da ekeceğim. Burada şey vardı. Sarılıcı. O öldü. Fidesi. Acem halısıydı galiba. Evet, acem halısı. Onu diktim ama tutmadı. Kuşlar da çırpınıyorlar. Kuşlar için yem bırakmayacaktım. Kanatlarını kırabilirler diye. Ama yağmurun altında gelmişler. O tellere konmuşlar. Öyle mazlum, öyle masum bakıyorlar ki kıyamadım. Şu an çok kuvvetli yağmur yağıyor. Kedilerim de üşüdü. Birbirlerine sarıldılar. Evin içindelerdi ama evin altına üstüne getiriyorlar. Oo, bir tane kuş yaralı. Vallahi herhalde kanadı bir şey olmuş ama acaba bizim demirden mi oldu? Sanki elektrik çarpması gibi şeyi çıkmış. Kemik. Kanadının üstünden kemik dışarıya çıkmış. O kadar acıkmışlar ki. Adeta aramızda bir bağ oluştu artık. Onların ne söylemek istediklerini anlıyorum. Bu beni mutlu etmiyor açıkçası. Şimdi üzüldüm bak bu kuşu görünce.